Hocam hayırlı cumalar. Benim de bir sorum olacaktı. Adaçayı yakmak, evi sirkeli su ile temizlemek gibi şeylerin kötü enerjileri yok ettiği söyleniyor. Ben de zaman zaman bunları yapıyorum. Dinimizce bunun bir sakıncası var mıdır?
Bunlar da çok sorulan şeylerden. İşte bunun gibi kurşun döktürmek de olabilir.
Evet.
İzleyicimiz adaçayı yakıyormuş. Evi sirkeli suyla temizlemek kötü enerjileri yok ettiğini söyleniyor. Bunun dinimizce bir sakıncası var mı hocam?
Evet. Bu gibi çayları yapmak yerine Peygamber Efendimizin çaylarını yapmalıyız. <laughs> Diyeceksiniz ki Peygamberimizin de çayı var mıydı? Tabii bunu mecazi olarak söyledim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gibi konularda <clears throat> bizlere şunları tavsiye ediyor. Kendisi bunları yapıyor. İhlas Suresi her sabah ve akşam 3 kere Kul huvallahu ehad, Kul e'uzu bi rabbil felak, Kul e'uzu bi rabbin nas, bunları her kim 3 kere okursa diyor ve bunu okuyup efendim kendi vücuduna sürerse, onu da bize tarif ediyor Peygamber Efendimiz. Önce diyor işte başına, vücudunun ön kısmına, işte yüzüne böyle sürerse. Bir de şimdi bize bir dua öğretiyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. O Allah'ın adıyla ben sana sesleniyorum ki efendim onun adı duyulduğu zaman hiçbir şey zarar vermez. Göklerde, yerlerde hiçbir şey kimseye bir zarar veremez. O her şeyi işiten, her şeyi bilendir. Peygamber Efendimiz enerji olarak bizlere bunları tavsiye ediyor. Bu gibi çayların veya sirkenin bunların bir faydası yok. Bunlar işte biraz önce dediğimiz, bak bu bidat kısmına giriyor. Yani iyi bir şey değil bunlar. Bunları yapmamak lazım. Bunun yerine dua okumak lazım. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz mesela bu konuyla ilgili çok dualar var. Çocuklarına bunları okuyor, torunlarına bunları okuyor. Ve Hasan'la Hüseyin'ine bunları okuyor. Mesela diyor ki "U'izukuma bi kelimatillahi tammeti min şerri ma halak." Çok bak kolay. Ben diyor sizi diyor Allah'ın yarattığı her şeyin şerrinden Allah'a havale ediyorum diyor. Cenab-ı Allah sizi korusun diyor.
Bunu Türkçe'de söyleyebilir miyiz hocam?
Ve tabii ne demek?
Böyle
Yani bak çok kolay. Allah'ın yaratmış olduğu her şeyin şerrinden seni Allah'a havale ediyorum. Allah seni korusun.
görünür görünmez bütün.
Evet, görünür görünmez şeylerden korusun.
Bunları bizlere, bu duaları, yani biz bunlara ne diyoruz? İşte istiaze de bir korunmadır. Yani eûzü billahi mineşşeytanirracim diyoruz ya. Yani işte orada kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım diyoruz. Bak her şeyimizde Allah'a sığınmalıyız. Bunlar bizim için kafidir. Allah'ın ayetleri, Peygamber Efendimizin yaptığı dualar bizim için kafidir. Eğer biz bunları yeterli görmeyip kalkıp da kurşun döktürmekten medet umarsak, öyle oldu böyle oldu. Hayır, bunlar yanlış şeyler. Efendim şöyle oldu da kurşun döktürdük de bu geçti. Hayır. Efendim nazara karşı, nazar var mıdır? Vardır. Nazara karşı, göz değmesine karşı, gerekse kötülüklerden korunmak için bunun yanında mesela Ayetül Kürsi, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. İşte bunu okuyoruz. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere buyuruyor ki, her kim gece yatarken Bakara suresinin son iki ayetini okursa, Âmene Resul mesela, bunu okursa, hani illaki bunu Arapça olarak bilmiyorsak orada mealinden de bunu okuyabiliriz. Ne kadar güzel dualar içeriyor. Her kim okursa diyor ki hiçbir şey ona zarar vermez. Kefettahu diyor. Bu iki ayet ona yeter diyor. Kafidir. Hiçbir şeye başka bir şeye gerek yok. Onu söylemek istiyorum. Dolayısıyla bizim Allah'a imanımız sarsılmaz olmalı. Peygamber Efendimiz'e sevgimiz sarsılmaz olmalı ve biz bu istikamette, bu çerçevede kalmamız lazım. Bunun yerine efendim kötü ruhları kovmak için onu yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Bunlar bizlere ait olmayan değerlerdir, kültürlerdir.
Peki bunlar bizi Allah korusun dinden çıkarır mı ya da günah mı hocam? Hani böyle şeylerden medet
Bunları bilmeden yaptığımız zaman tabii ki efendim yani inanarak bunlar korur diye yaptığımız zaman bizi dinden çıkarmaz. Yani dinden çıkarma <laughs> olayı çok hassas bir konu. Ama yanlış yapmış oluruz, günah işlemiş oluruz. Ama şayet bunlar bizi muhakkak korur diye inanırsak o zaman şirk yapmış oluruz. Allah'a ortak koşmuş oluruz.
En önemlisi bu.
Allah korusun o zaman dinden çıkmış oluruz. Yani ortada ayetler varken, dualar varken, peygamberlerimizin tavsiyeleri varken, bilmem Hintliler onu yapmış, bunu yapalım. Filanlar bunu yapmış, bunu yapalım. Yok tütsü yapalım, yok işte onu yapalım. Bunlarla evimizi, ocağımızı koruruz. Hayır, gerek yok. Evimize gireceğimiz zaman yaptığımız dualar belli. Çıkacağımız zaman yaptığımız dualar belli. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evinden çıkarken dua ediyordu. Ne güzel. Efendim tabii tedbirler alıyor, kapısını kilitliyor.
Tabii ki.
Ama her şey bundan ibaret değil ki. Mesela Allah'ın adıyla diyor. Allah'ım Bismillah diyor. Tevekkeltu alallah. Bak her şey buraya. Bismillah tevekkeltu alallah. Allah'ın adıyla Allah'ım sana tevekkül ettim. Allah'ım ben sapmaktan, saptırmaktan, efendim kaymaktan, istikametten kaymaktan, başka insanları kaydırmaktan, insanlara zulüm yapmaktan, bana zulüm yapılmasından, cahil kalmaktan, başka insanların beni cahil bırakmasından sana sığınırım. Böyle dua ederse diyor, tedbirler aldıktan sonra Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Bunlarla korunalım.
Allah razı olsun hocam.
Sizden de Allah razı olsun.
Vallahi çok mutlu olduk sizi de bugün ağırladığımız için.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı Mehmet Kapıkaya hocamız bugün bize böyle bir içimizi ferahlattınız.
Estağfurullah.
Böyle
Çok keyif aldım ve sizi çok seviyorum ben.
Allah razı olsun. Biz de sizden çok keyif aldık hocam. İnşallah önümüzdeki haftalarda Allah razı olsun.
Çok güzel bir duruşunuz var. Allah istikamet.